Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors çekiyorum ama yanımda bir konuğum var. Adı Taha. O benim konuğum değil, arkadaşım aslında. İlk defa arkadaşımla birlikte Doors videosu çekiyorum. Başlıyoruz. Ben yanıma 124 liraya ne alsam el feneri alacağım. Onayladım. Skibidi tuvalet seven <laughs> arkadaşımla başlıyoruz. O alsın, ben uğraşmayacağım. Al sen. Heh. Karanlık mı? Heh, karanlık değil. Alalım bunu. Ama para. 5 paramız oldu şu an. Arkadaşlar ben uzun süredir çekmiyorum. Uzun süre dediğim 6 saat. 4'e girdim. Niye koşmuyor bu? He, lag oldu. Püh. Nerede bu? 5. 5'teyiz. Ben buradayım, ben buradayım. Bekleme beni. 6'ya giriyoruz. 7'ye girdik. Girdik ve girdik. İçime giriyor ya. Olma. İçime girme. Heh. 8'deyim. 9'a gireceğim. 10'a gireceğiz. Rush kolay. Rush gelirse sıkıntı değil de ambush'ta sıkıntı. Bu ne ara geldi ya? Anahtar lazım. Aha can. Can ver. Can şeyi geldi. Açalım biz bunu. Kapıyı. Tam da kapının önünde durmuş, sinirim bozuldu ha. Nerede? Kaçıncı kapı bu? 11. 12'ye girmemiz lazım. Öyle bir sıkıntıya kalacak. Evet. 50 parayı topladık. Beni bekliyor. Canı sıkılıyor ve beni beklerken. Anlıyorum onu. Işıklar kapandı. Gir. Heh. Rush geldi. Rush'ı ben tanıyorum ya. Easy peasy. Rush. <laughs> Easy peasy. Girdik. 15'e gireceğiz. Sen beni bekleme. Sen git. Ben arkandayım sürekli. Taha'nın da kanalı var. Mr. Kopça.
Neyse onda var çakmak. Odaya sen girdin. Nerede bunun oda? Orada orada. 18. 19'a gireceğiz. Pst, çıkmasın. Pst nerede? Heh. Lan beni bekle. Pst dediğim gibi o da geldi. Ha. Screech adı. Bazen Seek diyorum. Sıkıntı. Tamamdır, bir tane var bende. Ama içmeyeceğim. Seek'e gelebilirsem orada içeceğim. Açıl. Heh. 20. 21. 22'ye giriyoruz. İyi. Seek'e yaklaştık. Lan. Ha, çekmece açılmıyor. Heh. Çekmeceyi açamadım arkadaşlar. Adı çekmecedir umarım. Yanlış söylüyorsan sıkıntı. Lan çık ha. Uzun süredir çıkmasını bekliyorum. Evet. Girdik buraya. Buraya girdik. Tamamdır. Bu koridoru çok seviyorum. Hiç canavar falan yok burada. 25. Açılmıyor kapı. Kapı açıl. Heh. 26. Canavar geliyor. Gelmiyor. Gözler geldi ya. Kapı açıl. Allah Allah. Zor açılıyor ya. Bayağı hızlandırıyormuş ha. Mobilden içiyorum ilk defa. Buradan geçiyoruz. Çok takılıyoruz ama. Geçerken. Haydi geçebiliriz burayı. Geç haydi. Hızlı hızlı hızlı. Hay, ellere takılma. Ellere takılmadı. Çok iyiyim. Ana bu da geçti ha. Taha da geçti. Sevindim Taha'nın geçmesine. İyi oldu. Figüre belki beraber gelebiliriz Taha'yla. Kalbim sızladı. Ölmedik ama ha. İyi. Bir tane daha videomda 50'ye gelmiştim ama onu silmiştim galiba. 3 kişi izledi diye. Aldım muzu. Muz ne ya? <laughs> Muz dedim. Muma muz dedim.
Çok karanlık. Aydınlansın bir. Grafik. Grafikler tam şu an, Allah Allah. Niye böyle geç açılıyor ışıklar? Anlayamadım. Şu anda. Sıkıntı. Canavar geliyor mu? Taha ölmedi, ölmedi. Çakmak lazım. Onun çakmağı bitince ben mumu kullanırım. Mum. Lan açsana çakmağı. Lan yataktan çık. Odadan biz nereden çıkacağız? Odadan çıkma yerini buldum. Karanlık odaları hiç sevmiyorum. Açabilirsin. Açtı. Perfect. Perfect. Çok güzel perfect dedim. Ya çekmeceler niye açılmıyor? Sinirim bozuldu. Açmıyorum çekmece. Geri gide gide şöyle gidiyor ya. Garip gidiyorsun ha Taha. Biz hangi kapıya gireceğiz ama o sıkıntı. Ben kapılara bakmam. Hep söylüyorum bilmem ne kapısına girdik diye. Bunu da söylemedim. Ya açılsana ya. Açılmıyor ya. Böyle laklı bir oyun görmedim hayatımda ya. Buna gireceğiz 44'e. Ses gelmiyor çünkü. Ama anahtarı sen bul, ben bulamam. Pil. Pil. Sen al. Taha dondu. 44'e girdim. 45'e girmemiz lazım. Neyse. Anahtar burada. Ne? İnternet gitti. <sighs> Niye ya? Niye internet gidiyor şimdi? Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Bir doğru bir video çekeceğim. İnternet gitti ya. Sinirim bozuldu şu an. Ya.
Yok internet arkadaşlar. İnanılmaz bir acemilik. Evet. Kapanış sözünü söylüyorum. Video beğen yoksa evini basarım. Bir de bugün pazar. Yarın pazartesi. Okul var. İnanılmaz bir acemilik. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.